Mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için sahurda oldukça doyurucu bir tarifimiz olacak.
Evet, tavamızın altını yaktık. Birazcık sıvı yağ döktük. Isınmasını bekliyoruz. Ardından domatesleri içine atacağız. Ne yapıyoruz? Sucuklu, domatesli, yumurtalı, hafif melemen tarzında böyle damağa hoş gelecek bir tat denemeye çalışıyoruz. Sucukları kızartmadan sadece domatesleri biraz kızartarak sucukla sonra harman edip üzerine yumurtayı kırıp böyle sulu sulu ekmek bandıra bandıra yiyecek seviyede servis edeceğiz. 4 tane küçük boy domatesimizi böyle büyük halka halka doğradık. Şimdi onu böyle güzelce içine yerleştiriyoruz. Bu şekilde domateslerimiz çok böyle hemen kısacık böyle bir hafif harmanlayıp pişirdikten sonra üzerine sucuğumuzu ekleyeceğiz. Neden böyle yapıyoruz? Domateslerimizin suyunu bırakıp o doğal lezzetini çıkarsın diye yapıyoruz. Gördüğünüz gibi domatesler suyu gördükçe suyunu bırakmaya başladı. Ama bizim istediğimiz su bu yeterli değilse biz domates sosu kullanıyoruz. Üzerine domates sosu atacağız birazdan. İlk önce biraz daha bıraksın. Bunu sahurda tüketebilirsiniz. Sucuğunuz acılı sucuk değilse sizi o kadar rahatsız etmez. İftarda da böyle o eğer kahvaltı tarzı, biliyorsunuz pandemiden dolayı insanlar evine iftara misafir alamıyor. Ailesiyle kahvaltı tarzı bir şey getirmek isteyenler için de ya da pratik yapmak istediğiniz doyurucu olsun, farklı bir tadı olsun derseniz bunu deneyebilirsiniz. Susatır mı diye soranlara şöyle söyleyebiliriz. Sucuk acılı değilse çok da tuz atmazsanız, ben baharat atmama rağmen bize için su problemi olmadı. Ama tabii siz damak tadınız size bağlı. İsterseniz iftarda kullanırsınız ya da ara öğünlerde kullanırsınız. Çocuklarınız için kahvaltıda kullanırsınız. Bizden size bir tarif. Denemesi size ait. Biz domateslerin kabuklarını soymadan yaptık. O yüzden kabukları biraz çıkabilir. Kabuklarını soyarak yaparsanız daha da güzel olabilir. Çocuklar böyle sevdiği için biz böyle denedik. Sucuklarımızı da bu şekilde doğradık. Şimdi diyebilirsiniz sucukları kızartsaydınız daha iyi olurdu. Kızartınca biraz ağır oluyor. Tadı biraz sertleşiyor vesaire. Ama böyle olunca sucuk da suyunu bırakıyor. Böyle güzel bir tat bırakıyor. Biraz da böyle domateslerle birlikte kavuruyoruz. Nalan, senin de elin dokunsun, bu tatlansın. Geç geç hadi geç. Karıştır böylece.
Evet, gördüğünüz gibi sucuklarımız da güzelce gevşedi, yumuşadı.
Baba. Baba. Yumurta.
Yumurtayı da hazırlıyoruz birazdan kızım. Sucuklar bu şekilde olunca daha yumuşak oluyor. Kızartınca sertleşiyor. İnanın denedikten sonra sizin de hoşunuza gidecek. Evet, şimdi hem biraz bereketlendirmek hem de böyle güzel bir domates tadı vermek için, tadını arttırmak için domates sosu ekliyoruz üzerine. Şöyle.
Baba bekle. İlk önce hangisinden başlayayım?
Evet, biz domates sosu kullandık ama isterseniz bunun yerine salçayı böyle önceden sulandırarak onu ekleyebilirsiniz. O da güzel olur. İsterseniz biber salçası da kullanabilirsiniz. Madem baharatları alalım kızım. Şimdi acı olmayan kırmızı toz biber atıyoruz. Şöyle 1,5 kaşık kadar. Tat vermesi için sadece yarım kaşık, tatlı kaşığı kadar. Çok azıcık karabiber atıyoruz. Birazcık da kimyon atıyoruz. Evet. Baharatlarımız bitti. Dikkat ettiyseniz tuz atmadık. Hem tuzlu olmasın, hem de biz yemeklerimizi yaparken genelde tuz atmıyoruz. Özellikle ben. Ama yerken atıyorum. Azıcık böyle piştikten sonra birazdan yumurtalarımız gelecek. İsteğe bağlı olarak çocuklar biliyorsunuz sarımsak yemeyi sevmezler ama bu tür şeylerin içerisine böyle sarımsağı ezerek ve doğrayarak atarsanız şifa niyetine olur inşallah. Biliyorsunuz sarımsak çok antibiyotik açısından çok faydalı. Şöylece güzelce gene karıştıralım. Ocağın altını kısalım. Ne yapıyoruz? Şimdi yumurtalarımız gelecek. Bizim yumurtalarımız küçük olduğu için 6 tane kadar yumurta kırdık. Güzelce tabağa süssün.
Ama büyük olabilir.
Şöyle yumurtalarımızı dağıtıyoruz.
Ama büyük olabilir.
Şöyle şu sarıyı da şuradan alalım. Şu sarıyı şuraya transfer edelim. Şöyle azıcık kapağını kapatalım.
İyice altını kısalım. Kendi buharıyla yumurtanın da içinde pişmesini sağlayalım. Böylece yumurtası da biraz böyle sıvı kalsın. Bandıra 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 yiyelim. Şöyle. Ekmek bandırılır buna. Evet. Altını bence kapatabiliriz artık. Kapattık. O buharıyla yumurtası da böyle biraz demlensin. Servise hazır. Ekmek bandırmaya hazır. Evet. Şimdi demlenmiş olan yumurtalarımızla birlikte servise getirdik. Anlatmaya gerek yok. Her şey ortada. Tadına baktık. Süper olmuş arkadaşlar. Yaparsanız sizlere de afiyet olsun. Bu arada hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar, hayırlı sahurlar. Ramazan'ı bereketiyle geçirmenizi Allah nasip eder inşallah. Hayırlısıyla bayrama ulaşma ve nice Ramazanlara ulaşmanızı Yüce Mevla'dan diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.